Ebu Muhammed satın aldığı koyunu arabadan indiriyordu. Koyun bir anda arabadan çıkıp kaçtı. Fakir yetimlerin evine gelinceye kadar adam onun peşinden koştu. Yetimlerin annesi her gün kapının önünde bir yemek, sadaka getirse de alsam diye bekliyordu. Komşuları da bu duruma alışmıştı. Koyun kadının kapısından girince kadın hemen çıkıp kapıya baktı. Koyun önde, komşusu Ebu Muhammed onun arkasında yorgun ve bitkindi. Kadın koyunu sadaka olarak getirdiğini zannederek bu sadakayı Allah sana vasıta kılsın Ebu Muhammed, Allah senden razı olsun dedi. Adamın Allah kabul etsin, geç kaldığım için kusura bakma kardeşim demekten başka çaresi yoktu o an. Sonra Ebu Muhammed kıbleye dönerek Allah'ım kabul et diye dua etti. Ebu Muhammed herkesin büyük bir şevk ve neşeyle beklediği koyun olmadan eve gelmişti. Fakat o yorgun ve bitkin bir halde odasına gidip uyuyunca kimse bu konu hakkında tek laf etmedi. Ertesi gün Ebu Muhammed sabah namazı için evinden çıktı. Namazdan sonra yeni bir koyun satın almaya gitti. Koyun taşıyan bir kamyon gördü ve gidip sahibinden dünkü koyundan daha besili bir koyun satın aldı. Ebu Muhammed satıcıya koyunun fiyatını sorduğunda satıcı koyunu al, burada uğraşmayalım dedi. Ebu Muhammed besili koyunu alıp arabaya götürdü, sonra satıcının yanına döndü. Satıcı gülümseyerek bu koyunu sana bedavaya veriyorum dedi. Ebu Muhammed şaşırarak sebebini sorduğunda adam Allah beni bu sene koyun sürüsüyle rızıklandırdı. Ben de eğer bu sene çok koyunum olursa ilk gelen müşteriye bir tane koyun hediye edeceğim diye adak adamıştım. Sen ilk müşterimsin. Bu senin nasibin kardeşim dedi. Ebu Muhammed sevinçle gülümseyerek sadaka, sadakanın ne olduğunu bilir misin? Sadaka verin, kefenin cebi yok dedi.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.